Zaman hayır olsun saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Günden programasının hem de götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunuyor ekspert İgor Yanak. Zaman hayır olsun size İgor Vladimirovich. Hem de çok sağ olun.
Zaman hayır olsun.
Kabul ettiniz bizim teklifimizi, geldiniz bugün katılırsınız Gagauziya Gün Günden programasına, hangisi bağlı gelen parlament seçimlerinden hangileri geçecekler sentyabrın yirmi sekizinde.
Size de çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız bu stüdyoda, kalın bizimle. Nice tayları söyledim, bugünkü kulübümüzde laf gidecek Moldova Devleti'nin on ikinci parlament seçimleri için hangileri sentyabrın yirmi sekizinde geçecekler. Moldova Devleti'nin yaşayanları lazım olacaklar yüz bir deputat ayırsınlar memleketin parlamentine. İgor Vladimirovich, söyleseniz ne kadar önemli her bir Moldova Devleti'nin yaşayanı çıksın deyni parlament seçimlerine, hangileri geçecekler bu ayın bitkisinde.
Ee, bugünkü günde e, bizde parlamentin seçimlerinde var bağlı üç milyondan ziyade vatandaş. Ama çıkar, çıkar bizde bir buçuk milyon, bir buçuk milyon çıkar. O yarısı da bu yarısı vatandaşlar ayırırlar bugünkü günde parlamentte e, partiyaları da çok ayırırlar. Bağımsız kandidatlarda şanslar pek küçük ama geçer bizde partiyalar parlamentte. E, <clears throat> ben sayarım hani bugünkü günde e, var kimden ayırma. E, bugünkü güne var yirmi bir hani geçti registratsiya. Var dört bağımsız kandidat, hem de var on yedi de partiya, hem blok. Hani bu seçimlerde varınca geçsinler. Ee, insan ince sayacak doğru bakalım ona da ne kadar insan çıkacak, ne şimdi var bugünkü günde o insan hani söylerler hani bu elektoral korrupsiyadan biraz sakınırlar çıkma seçimlere. Biraz sakındırdılar insanı bu taraftan. Da varınca öyle olsun hani belki daha da az insan çıkacak, ne kadar çıkardı şimdiki. Ama böyle sayım hani insan çıksın, kendi fikrini söylesin hem de versin kendi sesini.
Moldova devletinde yakın altı yüz kişi yok nasıl pay alsınlar gelen parlament seçimlerinde. Davanın kararına göre. Merkez Seçim Komissiyasının başın Karaman Anjela'nın laflarına göre laf gider o yaşayanlar için angıları bulunurlar dava korumasında. O çizgiledi hani bu insanlar bulunmuyorlar baş seçim listelerinde, devletin seçicilerin reyestrosunda yanlaşık onların laflarından var mahsus nişanlar. İgor Vladimiroviç, siz nice Merkez Seçim Komissiyasının ex azası iki bin on dokuzuncu yılda ne var nasıl söyleyesiniz bu insanların katılmaları için parlament seçimlerine? Çünkü altı yüz kişi bu değil o kadar büyük sayı Moldova devleti için.
Biz şimdi bakmayacağız sayıya göre. altı yüz kişi, beş yüz kişi, nu, isterim söylemeye, hani bugünkü günde var Moldova Respublikası'nın seçim kanunlarında. E, <clears throat> var öyle kanunlar hangisi bağlı hani kimde var problemi kanunlarla, e, kimde var problema sanksiyalarla, onları varınca kolermesinler bu seçimlere. E, seçim komisyasından karı çoyu gitti davaya, davada söylediler kendi fikirlerini, söylediler nice kanuna doğru mu, olsa değil doğru yaptılar bu işi. Ama isterim söylemeye, hani e, var problema bugünkü günde kanunlarda da, kendi kanunlarda. Biz varınca söyleyelim hani bu işler yapılır kanuna göre, ama kanunlar da hepsi değil doğru. Var söyleyeceğim, kendim de geçtim bu işten. E, bağımsız kandidatlara adamlarla iki bin imza toplasın, karlar bin. Partiya bugünkü günde hani yapma yeni partiya lazım bin imza. Da varınca geçirsin yüz kandidat. A bağımsız kandidat lazım iki bin imza toplasın. Öyle açtığıyla başka kanunları, ben sanırım hani var başka kanunlarda da problemi. Da biz şimdi laides öyle. E, varınca olsun kanuna göre. Ama kanuna da bizde değil hepsi doğru.
Siz nice yuridik burada çalışıyorsunuz çok yıllar, açıkladınız kendi bakışınızı kanon tarafından.
Da.
Merkez Seçim Komissiyası vatandaşları haberler, hani onlar kim o yaşamak yerlerini değiştirdiler, bildirimleri seçmek için ta iki günleri var. Teklif ederim, seyredelim hem de sesleyelim bu haberi, ondan sonra ilerleteceğiz konumuzu.
Bu proseduranın sırasında seçici sayıya koyulacak o yaşamak yerinde nerede yaşıyor bu zaman, dil nerede tayları yaşardı. Bildirimi vererken seçici lazım yerindeki dokumentini göstersin. Kendi yaşamak yeri için bildirimleri vermek zamanı yirmi beş gün seçimlere kalınca iki bin yirmi beşinci yılın sentyabrinin üçüne Devlet registrinde seçicilerin toplam sayısı üç milyon iki yüz doksan dokuz bin insan, iki milyon yedi yüz altmış üç bin vatandaş onlardan administrativ territorial ikinci uğrunda bulunurlar. Moldova devletin vatandaşları kim yaşamak yerinde yazdırılı kar, onlar da kim aşırıya gittiler, kanona göre iki yüz elli sekiz bin insan, hem vatandaşlar kim Dniestr'ın sol tarafında yaşıyorlar iki yüz yetmiş yedi bin kişi.
Söylesiniz, sizin bakışınıza göre ne kadar önemli bildirimleri vermeye süreceğiz bugün?
Kim ister bu seçimlerde açıklama kendi fikrini, kim ister vermek kendi sesini, lazım bugünkü günde kanuna göre hepsi yapsınlar. Ama isterim söylemeye, hani bu parlament seçimleri yapılır, ona diyorlar общий национальный округ. Var insan hangisi bugünkü günde varınca bağlı olsun belki nössa köye, nössa kasabaya, ama kendi sesini varınca verirsin her bir taraftan nerede bu varınca bulunsun. Kim hani aşırıda, ona da varınca bugünkü günde bu seçimlerde açıklasına kendi fikrini, versinler kendi sesini. Sayarım hani e, bu seçimlerde kim istiyor vermek kendi sesini, lazım yapsın hepsini kanuna göre.
Moldova Devletin Merkez Seçim Komissiyası avgustun yirmi dördünde kabul etti kararı açma deyni parlament seçimlerinde on iki seçim bürolarını Pridnestrovye regionun yaşayanları için. Tayleri ise Pridnestrovye regionun kuvvetleri istediler açmak için parlament seçimlerinde kırk bir seçim bürolarını nice taylerki seçimlerde. Nişanlayacağız, hani Moldova Devletin Merkez Seçim Komissiyası kendi kararını kabul etti bakarak insanların sayısına angıları geçmiş seçimlerde pay aldılar. İgor Vladimirovich, ne var nasıl söylersiniz Pridnestrovye regionun seçim büroların iyisilmeleri için kırk bir seçim bürosundan on iki seçim bürosunadan?
Konstitutsiya göre, Konstitutsiya göre territoriya Pridnestrovye, o hep Moldovanın territoriyası Konstitutsiya göre. Aldığından bugünkü güne Konstitutsiya o vatandaşlar kim hani orada yaşıyor, Moldovanın vatandaşları. Onlarda var hep o haklar, ince de o vatandaşlar hangisi yaşarlar burada. E, <clears throat> e, Çadırım dolayında, Komrat dolayında, Kişinöv dolayında. E, ben sayarım öyle. Если biz onları sayarız e, bizim vatandaşlar, ona sayılarsılar Moldovan vatandaşları, onlarda varsa konstitusiya hakları, onlar lem kullansınlar hepsi hakları. Bu seçim haklarında. Ee, Bu işler lem olsun kanuna da göre, bu işler lem olsun konstitutsiyaya da göre. Biz sayasıdık insan, kim aşırıda da bu bugünkü günde bulunuyor. Biz onları sayasık vatandaş, biz onlara lazım verelim kolay her bir hakları açıklasınlar. Seçim haklarında.
Her bir insan, her bir insan açıklasın.
Her, her bir hakları. Onlar buradan Moldova'dan çıktığından ya da yaşadığından başka yerde onlar hep sayılırlar Moldova'nın vatandaşları. Onlarda da hep öyle bir türlü haklar. Kim hani yaşar burada, onlar hepsi bir türlü. <clears throat> Biz varınca boyla başka türlü olalım. Bizde varınca fikirler başka olsun ama haklar bizde hepsicimizde bir türlü. Da ben sayarım öyle hani eğer biz sayarız onları vatandaş, onlara lazım vermek kolay, hani ona açıklasına kendi fikrini hem versinler sesini bu seçimlerde.
Ee, ne var nasıl söylersiniz o laflar için söyleyeceğiz, o cümleler için angılarını açıklarlar insanlar, hani söyleyeceğiz parlament seçimlerine karşı mutlaka lazım seçsinler o insanlar, angıları bulunurlar devletin içinde ama angıları çalışmıyorlar hem de bulunmuyorlar dışarı devletten, söyleyeceğiz sınır aşırı.
<clears throat> Bu pluralizm fikirleri lem olsun. Lem olsun. Bu diskusyon bir soruş ama ben isterim söyleme ince lem olsun konstitusiya göre. Anlaşıcı söyle. Bu insanlar kim hani aşırıda? Ona Moldovan vatandaşları mı? Moldovan vatandaşları. Ona Moldovan vatandaşları ise ona bize dil yabancı. Ona Moldovan vatandaşları ise onların var hep öyle hakları nice de başka yaşayanların Moldovan. Onuştan biz dil lazım ayıralım insanı pay edelim açan seçimler gelir. Te bu pek büyük yanlışlık açan biz seçimler gelir çekeriz pay etme. Bu Moldovan vatandaşı, dil Moldovan vatandaşı lazım seçimlerde olsun, dil lazım olsun, lazım kendi fikrini açsın, dil lazım. O insan da hep öyle insan, o da hep öyle vatandaş, onda da var hep öyle haklar, nice başka da insanda.
Hani var söyleyeceğiz kanon, mutlaka seçimler için lazım onu kullanma hem de ona bakma.
Bizim konstitutsiya bugünkü günde verir kolay her bir vatandaşa açma kendi fikrini hem verme sesini nerede de o bulunsa. Aşırıdan, buradan, Pridnestrov'dan problem bu taraftan ben görmem.
Gözledirsiniz mi siz taz mı ya da taz mi insan çıkır bitki yıllarda seçimlere? İgor Vladimirovich.
Ee, söyleyeyim ki doğrusunu e, biz e, hepsimiz görüyoruz hani yıl yıldan insan iyisiler. Ama bu seçimlerde tendensiya bir türlü. Öyle bir buçuk milyon, bir milyon dört yüz yetmiş, bir milyon dört yüz seksen insan çıkar seçimlere. Ee, söyleyeyim ki doğrusunu e, lazım anlamak onu da hani geriden ta gençler gelirler, bu seçimlere katılırlar. Hem de bizde insan belki iyisilmiyor kağıtlara göre. Ama isterim söylemeni yıl yıldan öteye doğru varınca öyle olsun hani çoğu insan çıkmayacak seçimlere.
Neşeni e, çoyundan varınca işitme, hani inanmıyorlar. İnanmıyorlar bugünkü günde bir boyu partilara. E, otuz yılın içinde aldığından büyük problemleri belki çekettirdiler çözme ama bitki yakın çözmediler bir de problemi. Yıl yıldan problemalar zedelenir. Ee, var problemalar hani kuraklık içinde, var problemalar su içinde bizde hani çözülmeye açılmıyor da bu fikirler. Hem aldığından sağlık tarafından problemalar çözülmüyor. Bu problemalar önce vardı, öyle de kaldı. Aldığından bu hani insan gider aşırıya bırakır burasını, o problemalar da çözülmüyor. Bizde kalır boş dil evler, bizde kalır boş sokaklar, köyler kalır boş. Da gelecek öyle vakit hani alacaklar dil evleri ama alacaklar sokakları satın. Da bu ben sayarım hani dil doğru. Neşeni çoğu insan acır içi. Çoğu o evleri yapıncasına attılar orada dilpak diyer ama yaş da attılar. Da bugünkü güne biz bunları hepsicini bu problemaları ince vardı açık öyle de açık bırakırız. Birazcık ben sanırım bu partilarda kandidatlar da kim hani gidiyor lazım değiştirsinler bu lozunglarını da yeni fikirler açsınlar. Bu problemalar ne yani var bugünkü günde onları lazım dilpak çekettirmeye ama çözmeye de bütün bitki yakın. Da varınca biz sona gelelim hani çeketmezler çözmeye bu problemaları insan bitki bitki çıkmayacak bu seçimlere. Da olacak bir büyük problema, ona diyorlar легитимность власти, всеобщее признание. Yoksa da bağlantı insanla hem de devletle çıkarsınlar binnen kanon, o kanona işlemeyecek, insan kabul, kabul etmeye kana bu kanonları.
İgor Vladimiroviç, kendi sözünüzde söylediniz, hani yıl-yıldan insanların sayısı iyileşilir. İyileşilir hangi taraftan? Hani istemirler çıkma seçimlere mi ya da başka ne sebep?
Öyle. Ee, biz göreriz hani var migrasyon problemaları. Bugünkü güne e, onu hepsi anlar. Hani insan iyisiler buradan Moldova'dan gider. Ee, bizde vardı iki bin yirmi dördüncü yılda statistika. Bu taraftan da как бы biz göreriz hani iyisiler insan Gagauziyada da iyisildi, Dilpak Moldova'da. Hem hani seçimlere de hani e, çıkmıyorlar. Ben söyleyeceğim onu hani bizde e, şimdiye öyle vardı tendensiya. Aşırıda insan pek çıkmadı seçimlere, pek çıkmadı. Ta çoyu çıkardı buradan, Moldova'dan. A şimdi biz göreriz hani aşırıdan yıl yıldan zedeleni diasporada.
Diaspora.
Aşırıda kim hani yaşı yıl yıldan zedeleni, a burada da Moldova'da biraz kesildi.
Tamam, geleceğe soruşum bağlı diasporalarla. Ne rolü oynuyor diaspora hem de seçmek prosesi sınır aşırı seçimlerin çıkışların belli etmesinde sizin bakışınıza göre? Nice yuridik uzmanı.
<clears throat> E, aldığıyla bugünkü günde e, bu bitki seçimler yani geçti. E, prezident seçimleri de, parlament seçimleri de e, bizde daha çok insan e, verir kendi sesini kim burada Moldova'da yaşar. Öyle baktığından diasporada yok o kadar çok vatandaş, kim hani açıklar kendi fikrini hem de verir kendi sesini. E, bir boyu varınca söylesin hani aldığından parlament, geçti parlament, açan oldu seçimleri, e, ta çoyu insan burada Moldova içinde açtı kendi fikrini, verdi sesini, ince pay edildi bugünkü günde parlamentta o deputatlar. Şimdi nasıl olacak seçimler biz göreceğiz. Hani Moldova'nın içinde hem aşırıda bir türlü fikir, bir türlü saydılar ya da bu diasporanın ince sesleri ensedile. Var öyle fikir hani diaspora dil lazım bugünkü günde seçimlerde olsun. Neşini kim burada insan yaşar, onlar biliyorlar problemaları, onlar açıklasınlar kendi fikrini. Ama söyleyeceğim öyle bugünkü günde. Ko diasporada gitsin seçimlere. Ama burada da insanı lazım e, sakındırmasınlar, lazım e, versinler iyi fikir, versinler ince yön, hani lazım gezmez seçimlere, hem de birazcık da lazım ki bu kanunları baksınlar başka taraftan, aldın bu elektoral korrupsiyada. O daha çok var bu kanunun zararı, ne hani faydası. Hem naş istem söylemeye hani bu böyle kanunlar olarsa da burada insan kim hani Moldova'da yaşar, onlar çoğu varınca çıkmasınlar seçimlere. Neşen sayacaklar hani bu seçimler daha çok problema yapar, ne hani çözerler problemi.
Nice zamandaş tehnologiyalar hem de sosyal bağlantıları belli ederler seçimler prosesinde.
Söyleyeyim doğrusunu, bize var bir büyük problema. Bu parlamentta değil, bak bu parlamentta ama bu otuz yılın içinde parlamentta binlerle kanun çıkarıldı ama pek az kanun bağlı sosyal problemalarını. Ben öyle sayayım hani birazcık lazım bir revize yapma bu kanunla aşan bizde var. Olsun yılda beş kanun, değil yüz elli beş, olsun beş. No te beş kanun da lazım olsun bağlı te sosyal problemalı hangisi lazım çözülsün. İnsan bugünkü günde, вот социальное ожидание, insan bugünkü günde bekler e, e, dilli pak güzel lozunglar. İnsan bugünkü günde bekler hani çözülsün o problemalar. Var insan bugünkü günde gider işe, daje iki kişi evde işlerler ama yetiştiremiyorlar sıcak tarafından, yetiştiremiyorlar yemek tarafından, ruba tarafından. Varsa da belki e, uşak hangisi gider okula ya da e, Student, var insan yetiştiremeyer, ona diyorlar работающая беднота, bu problemalar insan bekliyor çözülsün. Hem de söyleyeceğim öyle, birazcık da bu lozunglar var ya, ona da lazım değiştirme. Ben annem var insan e, kim hani ister e, mümkün de çözülsün problema korrupsiyalan. Ben annem var insanda sağlık yok da ister çözülsün problema sağlık tarafından. Var insan kim hani toprağı işleri, o da ister agrar tarafından çözülsün problemalar. Parlamentte lazım olsun birkaç partiya, lazım olsun birkaç deputat hangisi isterler agrar problemalarını çözme, birkaç deputat hangisi isterler sağlık tarafından problemaları çözme, birkaç deputat hani başka sosyal problemalar istiyor çözülme. Da <clears throat> o zaman bizde biraz yaşamak değişilecek. A ta çok olur bizde öyle hani bir partiya alay üstüne yirmi yirmi beş soruş da bitke daje çözmeler üç dört de soruşu. Ama ko tayı olsun, ko gitsine iki soruşlan, üç soruşlan. Ama açan dört yıldan sonra gelecekler de insana söyleyecekler. Hani biz yaptık ki bu işi bu işi, ona belli edecekler kendi işini. Ha böylesi belli etme kimseci kendi işini insan e, bugünkü günde ayırır e, partiyaları, ayırır bugünkü günde deputatları ama görmüyorlar hani çözülsün bir sosyal problema, görmüyorlar hani bitki bir iş olsun.
Ben anladım, siz e, söylediniz onu, hani insan bekler değişilmekleri.
Bekler, bekler hem de söyleyeyim ki doğrusunu bekler otuz yıldan ziyade hocam.
Ne kadar açık sizin bakışınıza göre seçimler kampanyanın finanslamak prosesi?
Ee, bugünkü günde seçim komisyası bu taraftan yapıyor kontrol. Hem de söyleyeyim ki doğrusunu e, ben sanayım Dilpak seçim komisyası yapıyor kontrol. Başka da var e, devlette insanlar hani bakıyorlar, yapıyorlar kontrol. E, seçimler, e, parlament seçimleri, Respublikan seçimleri ona bağlı büyük finanslarla. Bugünkü günde partiyalar kim hani isterler tarama, ona harcıyorlar çok büyük finanslar. Ona bağlı organizasyon işlerinden de, ona bağlı insanla da, <clears throat> transportla da hepsiciyle bağlı bu işler. Ama var e, öyle bakış hani hem de kanuna da göre dil lazım olsun finanslar aşırıdan. Te bu problemi istiyorlar açıklama, te bu problemi istiyorlar çözme. Hem de varsa da aşırıdan finans o sayılır hani kanuna karşı gider partiya ya da gider kandidat. Ee, <clears throat> öyle söyleyeceğim hani e, bugünkü günde pek zor sayma bu finansları. Neşeni kimde var admin resurs, kimde var admin resursları возможность kullanma. Onların parasını pek zor sayma.
Biz yok nicä bugünkü günde e, sayalım hepsi resursları finans tarafından. Ne şimdi çoyu bu resurslar bağlı, finans resurslar bağlı admin resursları.
Neyle gelen parlament seçimleri ayrılırlar geçen iki bin yirmi birinci yılın seçimlerinden sizin bakışınıza göre?
Belki benim fikrim dil doğru olacak ama te şimdi te bu seçimlerde vardı kolay hem istedi gitme e, kandidat, istedi konkurent olma. E, kırktan ziyade partiya, bağımsız kandidat, yarısından ziyadesini kol vermediler. Şimdi bugünkü günde bizde var dört bağımsız kandidat, on yedi de partiya blok. Ee, sayarım öyle hani şimdi belki vardı kolay taz çoyunda gitme bu seçimlerde açıklama kendi fikrini. Ee, daha doğru olacak konstitusiya göre açan insan söyleyecek kendi fikrini, açan insan verecek kendi sesini. Biz açan deyiz demokratik seçimleri, demokratik unaşı. Demokratos это народовластие. İnsan lazım versin kendi ilk lafını söylesin, versin kendi sesini. Da ondan sonra deputatlar lazım göstersinler kendi işini. Dört yılın içinde gösterdiler hani becerirler işleme, insan varınca versin yön öteye doğru da işlesinler. Gösterdiler hani yapamırlar işi, insan söyler hani oturun evde, gelecek başkası kim hani ister işleme, kim hani becerir işleme, hem yapacak. Lazım insan söylesin kendi fikrini. De ona da bağlı, te bu demokratik e, lafına da bağlı легитимность, всеобщее признание. Ne kadar ziyade insan verecek kendi sesini, ne kadar ziyade insan açıklayacak kendi fikrini, o kadar kolay da olacak devlete, o kadar kolay olacak onlara bitme insanın. Hem ondan gayrı da açan çıkacaklar da diyecekler hani bizi ayırdı insan. Varınca olacak sayma da deme da çıktı yarısından ziyadesi, yarısından ziyadesi söyledi lafını. Doğru hani sizi ayırdı insan. Ha böyle çıktığıyla yirmi yirmi beş prosent insan da söylediğinin lafını ben sanayım til doğru açan çıkacaklar da söyleyecekler de bizi ayırdı insan. Kaç prosent insan? yirmi prosent insan. Ona demiyorlar demokratik. Demokratik açan yarısından ziyadesi çıkıyor da söyle kendi fikrini hem de vere kendi sesini.
Nice biliriz, avgustun yirmi dokuzunda seçim kampanyası başladı kendi işini. Hangisi sürtecek bir aya kadar diyeceğiz otuz gün bu sentyabrın yirmi sekizinde. İgor Vladimiroviç, sizin bakışınıza göre ne en yıl lazım alsınlar hesaba Moldova devletinin yaşayanları seçim kampanyasında?
<clears throat> En ilk isterim söylemeye, dil lazım pay etme insanı. Seçimler gelirler, seçimler giderler, insan kalır, kalır problemalar da. En ilk ta ne istedim söyleme. Açan ayırırsınız da olsun fikirli iş. Neşin bize verilir kolay dört yılın içinde bir kere ayırma. Biz yok her yılın ayıralım deputatları. Ne isteyim söyleme. Parlament bugünkü günde çıkarır o kanunlar, hangısına göre yaşar Moldova devletin vatandaşları. Olacak yanlış kanunlar, olacak zarar insana. Olacak doğru kanunlar, olacak kolay insana. Onuştan sayarım öyle hani lazım insan çıksın bu seçimlere söylesin kendi fikrini. Hem lazım ayıralım öyle bir parlament. Biz deyiz parlament, deyiz parti ama lazım ayıralım öyle deputatları. Hangisi ister işleme hem de hangisi bugünkü günde isteyecek çıkarma yüze o kanunları, hangisi kolaylayacak insanın yaşamasını.
Sizin bakışınıza göre ne lazım yapılsın meraklandırma deyni bizim gençleri katılsınlar deyni seçimlere, niçin ki bu her birinin borcu bizim devletin önünde.
Bu doğru. Hani bu seçimlere katı, lazım katılsın hepsici. Niçin lazım katılsın gençler? Niçin bekim e, anlamır hepsici. Ama bu kanunlar hani kabul edilecek, kabul edildi, kabul edilecekler. O kanunlar var bir boyu işlerler on yıl, on beş yıl. Da bu kanunlar belki ihtiyarlar yetiştirmeyecekler o kanunların işlemesine. Ama varınca öyle olsun hani bu kanunlar yeni hani çıkarı, ona yetiştirecek gençleri. Da ona şimdi bu parlament seçimlerine gezmezle, ayırmazla, kendi fikrini söylemezle, kendi sesini vermezle, onlarda olmayacak soram yön, olmayacak soram yüz, hani söyleme hani dil doğru ne işsi. İsterseniz doğru olsun, çıkın da yapın siz ilkten doğru. Gösterin nice lazım doğru olsun. Ondan karı varınca seçimlerden de karı çıkmaya da söyleme kendi sesini, vermeye kendi fikrini da anlatma. Dilince olur ama nice lazım olsun. Var kanunlar bugünkü günde bağlı pek büyük ştraflarla, yüzlerle bin. Ona bu kanunlar hepsici işlerler bizim insana. Bu kanunlar aşırıda işlemiyorlar, onlar işlerler burada. Sonuçta sayarım hani olacak iyi fikirli deputatlar parlamentta, olacak iyi de kanunlar.
Yanlış yapacağız şimdi çeketmeden, yanlış gidecek öte doğru.
Getireceğiz aklarınıza, hani Moldova Devleti'nin parlament seçimleri geçecekler iki bin yirmi beşinci yılın sentyabr yirmi sekizinde. Moldova Devleti'nin yaşayanları lazım olacaklar yüz bir deputat ayırsınlar memleketin parlamentine dört yılına. Merkez Seçim Komisyasının haberlerine göre devletin seçicilerin reyestrosunda sayıya koyulu üç milyondan ziyade yaşayan. Sağ olun İgor Vladimiroviç, hani bulduğunuz vakit geldiniz, açıkladınız kendi bakışınızı, açıkladınız Konstitutsiya göre nece lazım çıkma seçimlere, ne söyler bize kanunlar. Hem de o kadar güzel bu hepsi yuttu bizim pahalı ana dilimizde.
Sağ olun siz de.
Saygılı seyircilerim, Gagauziya yaşayanlar, tabi sesim getirmesin aklınıza, hani büyün bizde studiyada bulundu ekspert, o hep yuridik İgor Vladimiroviç Yanak. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.